Kucağımdaki koliyle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu koliyle böyle sizi karşılıyorum ama bundan önceki videolarımı izleyenler sebebini bilecekler. Bundan önce 3 tane elektronik mutfak eşyası, 2 tanesi mutfak eşyası olmak üzere, biri de ev ürünü olmak. Ya şöyle söyleyeyim, niye uzatıyorsam. Bir robot süpürge açtım Tefal'in. 2 narenciye sıkacağı açtım. İtalyan bir markanın narenciye sıkacağını açtım. Bir de Fişler'in düdüklü tenceresini açtım. Vitagui Premium'u. Fakat o iade olacak. Sanırım kullanılmış bir ürün ya da teşhir ürünü, bilemiyorum. Onu iade edeceğim. Şimdi de kucağımda Tefal'in ekmek yapma makinesi var. Evet. Şimdi açalım. Lafı çok uzatmayalım. O diğer videolarımda hepsi aynı gün çekildiler. Bu benim en son ürünüm. Nereden açılacak bu arkadaş? Bir bakmam lazım. Ha, şuradan. Yanlış yöne bakıyormuşum. Onları da izlerseniz sevinirim ve kanalıma abone olursanız, videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım sizler de memnun kalırsınız videolarımdan. Elimden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizler de bunları karşılıksız bırakmazsanız, yani sizden beklediğim tek karşılık videolarımı beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Bundan hariç sizden beklediğim, istediğim hiçbir şey yok. Ve ben de tabii ki bunları gördükçe daha fazla içerik, daha güzel içerikler üretmeye başlıyor olacağım. Şunu ben şu şekilde yapmam lazım. Kutu içerisinde kutu çünkü. Bu arada bundan önceki... Tersmiş kutumuz. Evet. Ayrıca sadece ekmek değil, kek, hamur yani ne tarz bir hamur işi ürünü yapacaksanız hamur yoğurma makineleri gibi bunda da yoğurup daha sonra tepsinize alıp fırında da kullanabilirsiniz. Onun haricinde reçel yapıyor ve yulaf lapası hazırlıyor. Çok fonksiyonlu, güzel ve kendi hamurunu kendi yapıp kendi hamurundaki mayayı kendi mayalandırıp ondan sonra da pişiriyor ve bize ekmek olarak geri döndürüyor. Yani ekmek olarak bize sunuyor. Görüp görebileceğiniz en iyi ürünlerden biri. Her markanın neredeyse bu tarz ürünü var. Ben yorumlara bakarak, işte marka araştırması yaparak hani iyisi olsun, para veriyoruz, 2 kuruş fazlası olsun, en iyisi olsun diye Tefal'i tercih ettim. Diğer markaları alanlar da tabii memnunlar. Birkaç tane olumsuz yorumları vardı ama genel olarak memnunlar. Ne yapalım? Şöyle şu şekilde de bir göstereyim size. Şurada garanti belgesi var bir yerde. Nerede? Şurada bir yerde garanti belgesi var. Açalım arkadaşlar. Burada da kutuyu yine göstereyim. Şurada da özellikleri var. Hangi modda ne yapıyor o özelliği var. Şurada da yine özellikleri var.
Hadi şimdi açalım. Kucakta da kutu açmazsın ekmek makinesi yani. Önce şunu bir yere bırakalım. Yere bıraktım. Bunu da indirelim. Bu arkadaşı da. Kutudan çıkanlara bakalım. Bir şöyle bir şu şekilde bir kitapçığı var. Arkadaşın. Kullanma kılavuzu. Burada işte ne şekilde kullanacaksa bütün elektronik aletlerde olduğu gibi bunun detaylı bir kullanma kılavuzu var. Dil seçenekleri mevcut. Bu uzun olan şey ne? Şunu merak ettim. Bu ne bu kadar uzun? Wow! Aa, ne kadar güzel. Türkçesi var mı bunun? TR. Bakar mısınız? Bakın ya. O yüzden Tefal diyorum. Gerçekten o yüzden her dil, yani her ülkede kullanabilirsiniz bu ürünü ve kendi dilinize göre üzerindeki etiketi değiştirebilirsiniz. Bakın burada Türkçe dil seçeneği mevcut. Bunu şuradan çıkartıp makinenin üzerine yapıştıracağım. Ve çok daha pratik ve kullanışlı olacak. Buna bayıldım. Bunu ben de diyorum ki bu ne böyle üzerinde kalın kalın. Bunu da şu köşeye alalım. Güvenlik talimatları ve önemli uyarılar. Burada da dil seçenekleri mevcut. İşte şu. Burada da çok güzel ekmek tarifleri var. Yani bu makinayla neler yapabilirsiniz onun tarifleri var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunda da her dil seçeneği mevcut. İşte glutenli ekmek, glutensiz ekmek, tam tahıllı, işte üzümlü, cevizli, reçel tarifleri, kek hamuru tarifleri, işte ne yapacaksanız onunla alakalı tarifler bu kitapta mevcut. Bunu baya baya kullanırım ben. Kalınlığına da bakın şöyle. Bir parmaktan daha kalın. Burada garanti belgesi var Tefalimizin. Aa, ben buna bayıldım işte ya. İşte budur ya. Marka dediğim budur. Ürün dediğim budur. Neydi o? Bundan önceki videoyu izlemişsiniz. O düdüklü tencerem benim ya. Arkadaşlar bundan önceki açtığım videoda Fişlerin düdüklü tenceresi var ya. İşte o bu makineden daha pahalı bir ürün. Fakat izlemişseniz görmüşsünüzdür.
Ne kadar bir kötü kargolama. Direkt kendi kutusuyla geldi. Mesela bu kendi kutusunu kutuya koyup yollamışlardı. Daha sonra süpürge makinem, tefal süpürge makinamı da kutusuna koyup yollamışlardı. Çizmesin diye mesela bunu buraya sıkıştırmışlar. Fişini. Şunu da atalım. Arkadan da muhabbet kuşumun sesi aşkım aşkım diye, şeker şeker diye. Aşkım! Şekerim! Çevirelim. Cici kuşum! Şeker aşkım! Ay çok güzel görüntüsü. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Şöyle kendimi saklayayım. Siz direkt şuna bakın. Altına da bir bakın. Üst kısmına da bakın. Gördünüz mü? Açıyoruz. Ben şu an göremiyorum. Siz görüyorsunuz içinde ne olduğunu. Şimdi bu. Ben bakayım. İçinde neler var? Şunu çıkartıyoruz. Burada bir ölçü kabı var. Kapatayım şunu. Ölçü kabına bakalım. Ve içinde ayrıca ikili kaşık var. Şu küçüğü çay kaşığı ölçüsünde, şu büyüğü de çorba kaşığı ölçüsünde. Bütün ölçüler, bütün tarifler şu kaşık üzerinden yapılacak. Şunun üzerinden yapılacak ve gram üzerinden yapılıyor. Ayrıca şurada, bir saniye. Ayrıca şurada makinenin içine takacağımız bir aparat var. Bu aparatı makinenin içerisine takıyorsunuz ve bu aparat sayesinde un hamur haline getirilip yoğruluyor. Şununla da ürün sıcak oluyor tabii. Bir piştikten sonra şöyle, daha doğrusu şu şekilde içerisindeki kulptan tutup çıkartıyoruz. Onu da göstereceğim size. Bakın şöyle çeviriyorum. Net görmeniz için. Ama önce bir bakmam lazım. İçinde başka neler var? Düşecek bir şey var mı?
Makinamızın içerisinde şöyle bir de yoğurma kabı var. Bu kapla yoğruluyor. Bu kabın içerisinde <laughs> ekmeğimiz oluyor. Yani bu makinenin en büyük <laughs> parçası bu kap. İçerisi de şu şekilde. Şurada plastik bir koruyucu var. Onu almam lazım. Alıyorum. Kartonu alıyorum. Ve hamur yoğurma aparatını ekliyorum. Şuna şu aparatı takıyoruz. Bakın aparatı taktım. Sıcak olduğu zaman da içerisinden almak için işte şunu kullanıyoruz. Şöyle takıyoruz. Şu elimdeki metali, çengeli şuna takıp ekmeğimizi makineden çıkartıyoruz ve tezgahımıza alıyoruz. Tabii bu dik durabiliyor. Devrilmeden dik bir şekilde durabiliyor tezgahın üzerinde bu ürün. İç kısmına bakalım tekrar. İç kısmı da şu şekilde, altta rezistansı ve yoğurma aparatı var. Burada da iç kısmı aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi size ürünü tanıtalım. Burada modları var. İşte burada menüsü var. Burada sanırım ağırlık kısmı mı ya da su ekleme kısmı mı, onu tam olarak bilmiyorum. İşte burada LED göstergesi, burada işte zaman çizelgesi var. Bu mayalandırma, bu yoğurma, bu pişirme, bu da sıcak tutma özelliğiymiş. Kullandıkça göreceğim. Burada da ekmeklerin işte az kızarmış, orta kızarmış ve çok kızarmış şeklinde seçebiliyorsunuz. Seçtikçe işte birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe olarak buraya basıyorsunuz. Ona göre de ayarlıyorsunuz. Az önce göstermiş olduğum bir kağıt vardı. O kağıttaki Türkçe dil seçeneğini buraya yapıştıracağım. 16 modu var. Hamur yapma, burada ekmek çeşitleri, burada sanırım kek, pasta, hamur hazırlama. Burada da reçel, yulaf lapası vesaire hazırlamak için bir kısmı var. Bunu da yerine koyalım. Arkadaşlar kucağımda bebeğim gibi Tefal'in ekmek yapma makinesinin bütün parçalarını, işte detaylarını, bildiğim kadarıyla özelliklerini sizlere de gösterdim. Daha sonra öğrendikçe tabii, deneyimledikçe yaptığım ekmekleri de göstereceğim size. Almak isteyenlere de fikir olur. Daha doğrusu ben mesela bir ürünü almasam bile dikkatimi çeken videoları izliyorum. Yani illa almak zorunda da değiliz ama bilgi sahibi olabiliyorum. O yüzden de bütün elektronik aletler, mutfak aletleri hakkında bilgim vardır. Bu konuda <laughs> hiç mütevazı olamayacağım. Hepsinin özelliklerini, Ne işe yaradığını birçoğunu biliyorum. Bu da onlardan biriydi ve şu anda sahibi oldum. Çok şükür. Allah isteyen herkese gönlündekini nasip etsin. Eşim vasıtasıyla doğum günü hediyesi olarak gerçekleşti. Teşekkür ediyorum ona. Buradan videomu izlediyseniz sizlere de teşekkür ediyorum. Siz de bana katkı sağlamak için abone olur ve videomu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Sizce nasıl bir ürün? Kullananlarınız var mı? Kullanıcılarından da yorum bekliyorum. Beni aydınlatırlarsa sevinirim. Çünkü hiç bilmiyorum, kullanmadım. Sadece izleyerek bilgi sahibi oldum. Kendinize çok iyi bakın. Yoruldum. Çünkü bugüne bir sürü video sığdırdım. Diğer videolarımda geçmişe gidip izleyebilirsiniz. Bundan hemen sıra sıra yükledim. Bu dördüncü videom oldu. Bir güne sığdırdım. Teşekkür ediyorum tekrar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben de biraz dinleneyim. Hatta dinlenmeye bile neredeyse fırsatım yok. Kızım birazdan okuldan gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Ve gönlünüzden geçen her şey gerçek olsun. Allah daha iyilerini size de nasip etsin. Öpüyorum sizlere.